Merhaba arkadaşlar. Gizgi'de son durum nedir? Şöyle kısaca bir bakalım. Birinci sırada yeni yıldızımız Lökoplast bulunuyor. İlk sırayı kimseye bırakmayacak gibi görünüyor. Şunu da belirtmek lazım ki Gizgi çok Cihan İmparatoru gördü. Diriliş Türkiye, Şahbender, Göktürk, Petro, Tongyabgu, Anadolu, Salimi, Osmanlı Devleti, dördüncü Murat, T S K, Memoli gibi. Hepsi bir gün çekip gittiler. İşte o Cihan İmparatorlarından biri, eski bir Cihan İmparatoru Göktürk, ikinci sırada bulunuyor. Üçüncü sırada Gizgi'nin en çok fethi yapan kişilerinden Memoli. Dördüncü sırada eski Afrika Fatihi Efehan var. Efehan uzun bir aradan sonra aramıza geri dönmüş. Beşinci sırada Gökçah, altıncı sırada Gökbörü bulunuyor. Yedinci sırada Muhammed bin Davud Çağrı, yani Çağrı Bey'in oğlu Muhammed Alparslan. Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişini ve mücadelesini yöneten askeri komutan ve hükümdarlardan biri. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin komutanı. Sekizinci sırada Gizgi'nin desteklemediği karakterler ile oluşturulmuş bir isim var. Dokuzuncu sırada Britanya'da kurulu İngiltere ülkesi. Onuncu sırada Getreksan, harap oldun evlat manasında bir hükümdar ismi. On birinci sırada Sibirya'nın müdavimi Altaylar bulunuyor. On ikinci sırada Kırım ve Ukrayna civarlarında kurulu bir devlet, Kırım Hanı Asa. On üçüncü sırada Orta Afrika'nın batısında kurulu Yalnız Adam. On dördüncü sırada Avustralya bulunuyor. Avustralya'nın en uzun nehri Murray civarlarında kurulmuş. On beşinci sırada Cezayir'in güneylerinde kurulu bir devlet hükümdarı Sezai bulunmakta. Şu tabloda şu an Lökoplast birinci durumda ve onu alt edecek aktif bir rakip yokmuş gibi duruyor. Zira ikinci ile arasını puan ve toprak anlamında bayağı açmış. İlk on beşte bulunan bir bot yok. Eskiden Aksak Timur, Kisra Hüsrev, Metehan destanlar yazıyordu. Fakat şu an gerçek oyuncular botlara gelişme şansı tanımıyorlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.